Köşe vuruşunu kullanacak. Raporta
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle OSM'de Sırbistan Türkiye maçını yapacağız. Maçta durum Sırbistan 0 Türkiye 0. Spikerciden henüz işaret gelmedi, sarı kart.
Cihan Özbak köşe gönderinde atışını kullanacak.
Muğdat Çelik ilk önce Türkiye'de sarı kartı gördü.
Konuk ekipte
Arkadaşlar
5 futbolcu var. Fraport Antalyaspor'da ceza alanında.
Ljajic vuruyor topla. Tabii Beşiktaşlı Ljajic vurdu, şutunu çekti Ljajic.
Kullanıldı ön direğe. Bir teknik kazandı top.
Gol yok. Aa, Beşiktaş'taki Ljajic gerçekten.
Taça kadar gidiyor. Şimdi taç atışı kullanacak.
Vancan Kahveci topa doğru yükledi.
Fraport Antalyaspor.
Şutumuzu çektik. Gol arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Sırbistan 0 Türkiye 1 ve ilk yarı sonucu Sırbistan 0 Türkiye 1.
Hakan Özbak müdahalesini yaptı. Taç atışı kullanacak. Kırmızı beyazlı ekipte
Hadi lan. Devam edelim.
bir taşla orada bıraktı topu.
İkinci yarı Sırbistan 0 Türkiye 1.
Yine taça gönderdi, dokundu.
Kafayı vuracak.
Kudryashov yeniden taç atışı kullanıyor.
Maksimum kafayı vuracaklar.
Fraport Antalyaspor.
Maksimum kafa geldi, olmadı.
Ali Uçan kafayla uzaklaştırmak istedi, o top konuk ekipte kaldı.
Arkadaşlar. Şut çekiyorlar. Pozisyonu sokuyor. Şutlarını çektiler arkadaşlar.
Geldi.
Gol yok. Kalecimiz harika kurtardı.
Ozan.
Cenk Tosun kaçan fırsat olmuş. Emre Belözoğlu kaçan fırsat.
Hamilton'a doğru. Hamilton top oyun alanında tutabilecek mi?
Gerçekten onu
Tuttu. Rakibinden sıyrılamıyor.
evet, sahayı terk ediyor.
Salih. Salih Uçan Efecan'ı düşürdü.
Ozan Tufan topu yolladı. Şutu çekiyor.
Çok geçmiyor.
Ozan.
Ama
Ozan hadi Ozan. Ozan yaparsın Ozan ya. Ozan nasıl atamadın sen onu ya?
Lukas Podolski.
Nasıl atamazsın ya? Bizlere şu... Ah.
Freddy'nin pası.
Ya rövaşataya kalkıyorlar ya.
Sıyrılamadı.
Arkadaşlar gol olabilir her an.
Ayşe'nin Alanyaspor.
Engel olmak lazım. Evet.
Taşımak istiyor topu.
Atamadılar.
Maçta 13. dakika.
1-0 öndeyiz hala.
Efecan gidiyor, kaleyi gördü.
Biz şut çekebilir miyiz?
Efecan vurdu dışarıya.
Çekemez. Asayı terk ediyorlar.
Cisse ile Efecan Karaca içinde tartışıyor ve bu
Sarı kart doğru. Nastavic sarı kart. Abicim yeter artık ya. Bunlar çok atak yapıyor. Şutlarını çektiler arkadaşlar, tamam. Neyse ki gol yok.
Kenara kadar geldi. Oyuncularına sesleniyor. O
Ve son düdük. 1-0 kazanıyoruz. Sırbistan 0, Türkiye 1 arkadaşlar. Devam diyoruz. Bütün oyuncularıma teşekkür ediyorum.
sağ tarafından Bakasetas'ın da bir
Bütün oyuncularıma da teşekkür ederim.
saha içinde
Arkadaşlar bu maçı da boş geçmiyoruz. Bunu da 1-0 kazanıyoruz. Sırbistan'ı da dağıttık.
14. dakika yarı final rövanş mücadelesi 0-0.
Arkadaşlar.
Devam ediyor ve o pozisyonu
Evet, çeyrek final.
değerli izleyiciler, gerilimi Arda kardeşler atışı kullanma dedi.
Çeyrek final. Grup aşaması. Biz lideriz hala.
Grubu uyarıyor. Bir
Hemen bir tane dostluk maçı atalım ama elmaslarımız az.
o şimdi o kalabalığın içinden Zabeyas'ı yanına çağırıyor ve Zabeyas'la Hamilton'a bir uyarı geliyor. Karşılaşmanın hakemi Arda kardeşlerden o ikili itişme arasında bu olay.
Bay bay arkadaşlar, hoşçakalın.